Elveda baba. Artık bir odam, kitaplarım, kaktüslerim olmayacak. Yıldızlara açılan pencerem kapandı. Portakallı kurabiyem tabakta yarım kaldı. Kuşların şarkıları sustu. Diz çöküp su içtiğimiz pınarlar kurudu. Ilgın ormanların rüzgarı dindi. Çamlar kokusunu hepten yitirdi. Sokakların adı bile kayboldu. Oyuncaklarım en masum yerinden kırıldı. Ele avuca sığmaz çocukluğum nerede şimdi? Umuda parlayan gözlerim kapalı. Işığı gören tek yer ellerim. Ne olur onu da bırakma baba. Üstüme çökmüş kat kat soğuk betonlar. Kısa bir şiir dizesi ömrümü sığdırdım iki duvar arasına. Bilirim çaresiz bir babanın eli demir kepçeden daha güçlüdür. Ne olur çek kurtar beni baba. Kızlar en çok babalarını sever bu dünyada. Bak ördüğün saçlarım bozulmadı hala. Ama birazdan bedenim gibi ellerim de soğuyacak. Göğsüne bastır ellerimi, dindir bu amansız acıyı baba. Ve kaldır yere düşen başını. Son kez sileyim kadersiz coğrafyanın kanayan gözyaşını. Bak bizi biz yapan şehrin ruhu darmadağın. Kefensiz yatıyor ulu orta. Vasiyetimi yazacak zaman bile yok baba. İyisi mi sen hayvanları çok sev, çiçekleri sula. Medeniyetler beşiği kadim yurduma bir zeytin ağacı dik mutlaka. Çocukları gülüşünden öp, neşeyle kucakla. Yeryüzü sofrası kur güneşli sabahlara. Ve son bakışım bu dünyada miras kalsın sana. İşte hayat daha çok yaşamak için çıldırdığımız, hep yarım kalan, doyamadığımız kısa bir rüya. Bilinsin hakkım helal değil beni bu karanlığa koyanlara. Yer çekimi daha da ağırlaştı. Bir göç hazırlığı var bilinmez diyarlara. Toprak beni çağırıyor. Elveda baba.